Aslında bugün gündemimizde olan hiçbir konu bizler için bu salonda özellikle bulunan bilim insanlarımız başta olmak üzere ne yeni bir konu ne de asla akıldan çıkarılmış bir konu. Çünkü Türkiye bir deprem ülkesidir. İstanbul bir deprem şehridir. Binlerce yıldır böyleydi ve bundan binlerce yıl sonra da böyle olacak. Bu değişmeyecek. Bunlar çok uzun zamandır çok iyi bildiğimiz ki burada bize bunu tane tane anlatan bilim insanlarımız var. Çok iyi bildiğimiz yalın bir gerçektir. Asla değiştiremeyeceğimiz ve yaşamak zorunda olduğumuz gerçeklerdir. Ne yazık ki devlet olarak, kurumlar olarak ve vatandaşlar olarak üstünü örtmekle, geçiştirmekle yetindiğimiz yalın gerçektir bunlar. Ve kendisine her hatırlattığında bizim için, ülke vatandaşları için ortaya çıkan çok ağır, çok acı bir faturası olan bir durumdur. 99'dan bugüne en az içimizi yakan, bizi dağlayan 7-8 acı afeti, depremi hep birlikte sıralayabiliriz. Buna rağmen bugün on binlerce insanımızın hayatını yitirdiği bir afeti konuşuyor ve İstanbul'umuzun çok eksikleri üzerinden bir gündemle toplanıyorsak bu çok acı, çok ağır bir iş bizim için. Ne yazık ki devlet olarak, kurumlar olarak ve vatandaşlar olarak üstünü örtmekle geçiştirdiğimiz diye tariflediğimiz bu gerçeklere karşı duruşumuzun da bir özetidir. Sık sık görmezden gelmişiz. Israrla, inatla anlamak istemediğimiz bu çıplak gerçekler bize kendisini sık sık hatırlatmasına rağmen enteresan bir biçimde unutmayı başarabilmişiz. Çok acı.